Yasemin Mıstıkoğlu ile iklim haberleri. Yasemin Mıstıkoğlu ile iklim haberleri.
Gün içinde gönderdiğimiz maillerin ya da birbirimize günaydın dediğimiz o WhatsApp gruplarındaki mesajların ya da Twitter'da beğendiğimiz ya da eleştirdiğimiz o yorumların aşırı hava olaylarıyla, yani fırtına, sel gibi olaylarla bir ilgisi olduğunu söylesem ne dersiniz? Aşırı bir yorum olabilir ama daha iyi anlatabilmek için 16 Mayıs 2020 tarihine, cumartesi gününe gidelim. Bengal Körfezi üzerinde yetkililer uydu görüntülerinde enteresan bir görüntü görürler. Saat yönünün tersine sarmal bir rüzgar bulutu görürler. Bu 4 gün sonra gelecek olan fırtınanın ilk işaretidir. Son 20 yılın en büyük fırtınası yaşanır Hindistan'ın Batı Bengal eyaletinin kıyılarında. Ölüm sayısı çok fazla değildir. Ancak bununla birlikte büyük bir yıkım olmuştur. Sokaklar adeta nehire döner, köprüler yıkılır, elektrik direkleri yıkılır, on binlerce insan evsiz kalır. Amphan kasırgası olarak adlandırılan bu doğa olayı bir iklim krizi olarak kayıtlara geçer. Antakya TV'den merhaba, ben Yasemin Mıstıkoğlu. Bugün dijital ayak izini konuşacağız. Dijital ayak izinin iklim krizine nasıl etkisi olabilir? Bunu anlatmaya çalışacağım. Programlarımıza başladığımız ilk günden beri iklim krizine sebep olan sera gazlarını anlatmaya çalıştık. Sera gazlarının insan eliyle arttırımı dedik iklim krizine sebep oluyor. Çünkü işte fosil yakıt dediğimiz petrol, kömür ve doğal gaz kullanımı sebebiyle ortaya çıkan gazlar, emisyonlar dediğimiz o kirli gazlar sera gazlarının artmasına sebep oluyor. O da dünyanın ısınmasına, o da iklim krizine neden oluyor. Şimdi kömür dediğimiz zaman işte evlerde yakılan kömür aklımıza gelebilir. Kömürlü termik elektrik santraller aklımıza gelebilir. Petrol dediğimiz zaman kullandığımız araba aklımıza gelebilir. Ama bir mail göndermek ya da WhatsApp kullanmak ya da dijital platformda bir dizi izlemek, bir televizyon kanalında bir dizi izlemek pek çoğumuzun aklına gelmez ama gelmeli. Çünkü sera gazlarının emisyonlarındaki oranı ciddi bir oran internet kullanımı, %2 gibi bir katkısı var. Karbon ayak izi dedik, su ayak izini anlatmaya çalıştık. Bugün de dijital ayak izinden bahsetmeye çalışacağız. Nedir dijital ayak izi? Verilerin internet üzerinden iletimi sırasında ortaya çıkan karbondan söz edeceğiz. Yani her Google'a girdiğimizde ya da her internet aracılığıyla alışveriş yapmaya çalıştığımızda kullandığımız o internet var ya, işte o karbon salıyor.
Nasıl oluyor derseniz kısaca anlatmaya çalışayım. Biz bu internet kullanımı sırasında dünyanın birçok yerinde elbette vericiler var. Bu veri merkezlerine ulaşmaya çalışırken de milyonlarca fiziksel sunucuya ulaşmamız gerekiyor. İşte bunun için de bir enerji harcıyoruz. Bu enerji yenilebilir bir enerji ise güneşten, denizden, rüzgardan yararlanabiliyorsak bu enerji için ya da biyokütle kullanabiliyorsak o zaman yine bir karbon çıkıyor ama elbette kömür kullanıldığı gibi, petrol kullanıldığı gibi, doğalgaz kullanıldığı gibi değil. Dolayısıyla ortaya çıkan karbon tek bir kişinin kullanımıyla çok fazla gözükmese de dünyadaki milyonlarca insanın internet kullandığını düşünürsek bu rakam çok büyük sayılara ulaşabiliyor. Bu konuda elimde bir kitap var. Yuvam Dünya Kitaplığı'ndan Muz Ne Kadar Kötüdür diye bir kitap. Şöyle bir kitap. Bunun içerisinde her şeyin karbon ayak izinden söz ediliyor. Bunun içerisinde bir internetin kullanımında, televizyon izlerken, bir mail atarken ki karbon ayak izlerinden de söz ediliyor. Şöyle bakıyorum. Gerçi ben daha önce inceledim. Şöyle bir ayraç koydum buraya. Evet, bu ayraç da ekip arkadaşım Duygu'nun bana hediye ettiği bir ayraç. Onu da göstermek istiyorum. Evet, örneğin cep telefonu kullanmak. Cep telefonu kullanmak bir yıllık küresel telefon kullanımı 125 milyon ton karbondioksit eşdeğermiş. Bu nasıl bir rakam, neye tekabül ediyor diye aklımızdan geçirebiliriz. Hemen önümdeki şu grafiğe bakıyorum. Bunu ekrana da yansıtacağız. Küresel emisyon salımından söz ediliyor 2020 yılında 50.6 milyar ton karbondioksit eşdeğermiş. Yani tüm dünyada sera gazlarını etkileyecek olan işte o ulaşım, üretim, aklınıza gelebilecek o kömür, petrol hepsinin ortaya koyduğu emisyon miktarı 50.6 milyar ton karbondioksit eşdeğer. Ne dedim? Bir yıllık küresel telefon kullanımı da 125 milyon ton karbondioksit. İşte bu dijital bir ayak izi. Mesela bir kısa mesaj diyor. Yani telefonda atılan bir kısa mesaj acaba ne kadar karbon ayak izi oluşturuyor? Tüm dünyanın yıllık mesajlaşması 32 bin ton karbondioksit eşdeğermiş. Bir yıllık küresel emisyon salımıyla karşılaştırırsak o rakamın ne kadar değer olduğunu buradan çıkartabiliyoruz. Bir e-posta yani bir mailde okumamız gereken uzun ve yorucu bir ekle birlikte gönderilen bir e-posta bize 50 gram karbondioksit eşdeğer. Normal bir e-posta 4 gram karbondioksit eşdeğermiş.
Dediğim gibi bunları anlayabilmek, bunları kavrayabilmek için önümüzde tabii ki bir rakam olması gerekiyor. İşte o da 50.6 milyar ton karbondioksiti düşünürsek, bir yıllık dünyadaki salımı düşünürsek burada ne demek istediğimi daha iyi anlatmış olurum diye düşünüyorum. Bu konuda yapılan araştırmalar var. Bilişim ve iletişim teknolojileri konusunda bir araştırma yapan Profesör Doktor Murat Türkeş, Boğaziçi Üniversitesi'nden İklim Değişikliği ve Politikaları Uygulama ve Araştırma Merkezi Yönetim Kurulu üyesi. Diyor ki yaşamın her alanında biz kullanıyoruz elbette interneti. Enerji ve su dağıtımından sanayiye ve ulaştırmaya kadar, hizmet sektöründe sağlık, eğitim, öğretime kadar her alanda kullanıyoruz. Dolayısıyla tahmin ettiğimizden çok daha büyük dijital ayak izlerine sebep oluyoruz. Özellikle Covid-19'un başlamasıyla da birçok toplantının, birçok faaliyetin evlerde internet üzerinden yapılıyor olması bu sayıyı daha da arttırmış durumda. Araştırmada denilmiş ki bilişim ve iletişim teknolojilerinde ortaya çıkan karbon salımı tıpkı geleneksel olarak kullandığımız elektrik, ulaşım, diğer sektörlerde ortaya çıkan karbon salımı ve metan salımıyla eşdeğer. Hiçbir farklılık yok. Yapılan bazı çalışmalardaki rakamlar şöyle: dijital teknolojinin toplam sera gazı salımı içindeki payı %2. Sıradan bir istenmeyen mailler, hani buna spam mailler diyoruz. Onun karbon ayak izi 0.3 gram. Az önce söylemiştim yine, büyük ekleri olan bir eposta yaklaşık 50 gram karbondioksit eşdeğer salıma yol açıyor. Burada verdiğimiz örneklerde olduğu gibi ciddi bir karbon salımı var dijital ayak izinin de. Peki ne yapmak gerekiyor? Hocamız bunları da kısaca anlatmış. Ben de burada aktarmak istiyorum. Genel olarak internet ve sosyal medya kullanımı alışkanlığımızı değiştirmemiz gerekiyor. Yani bunu gerekli olduğu zaman kullanmak gerekiyor. Mesaj ve e-posta kutularımızı düzenli olarak temizlemek, sosyal medyada izlediğimiz hesapları azaltmak, kullanmadığımız çevrim içi programları bilgisayarımızda kapatmak, galerimizi düzenli olarak temizlemek, internet tarayıcısında hani bir şeyleri araştırırken açtığımız o internet sekmelerini işimiz bittiğinde kapatmak, bilgisayarın ekran ışığını mümkün olduğunca az kullanmak ve özellikle kullanmadığımız zaman telefonumuzun kablosuz ağ bağlantısını kapatmak bizlerin alması gereken önlemler olacaktır. Bunun iklim krizine ne etkisi var diye düşünecek olursak, iklim krizinin sonuçlarını Tekrar şöyle bir aklımızdan geçirelim. Aşırı hava olayları, hayvan ve insan göçleri, orman yangınları, seller, bunlar iklim krizinin sonuçları. İklim krizinin sebeplerinde en başta söylemiştim, sera gazlarının artması. Birkaç tane iklim olayının sonucunu aktarmak istiyorum size. Bu rakamlar aklımızda kalırsa belki önlem almakta biraz daha duyarlı davranabiliriz. Örneğin 2020 yılın olayları bunlar. Ocak ayında Avustralya'da orman yangınları yaşandı biliyorsunuz. 34 kişinin ölümüne sebep oldu. Ocak-Haziran aylarında çekirge istilası yaşandı. Yine bilinen bir iklim krizi olayı. Bunda ölüm sayısı yok ama büyük bir olaydır bu. Bu bir göç olayıdır. Çekirgelerin istilasının sebebi yaşadıkları yerde o biyoçeşitlilik bozulduğu için tıpkı insanlarda olduğu gibi hayvanlarda bir göçe maruz kalıyorlar. Yine Şubat-Ekim aylarında Avrupa'da yaşanan fırtınalarda 30 kişinin ölümü ile sonuçlanmıştı. Programın başında anlattığım Bengal Körfezi üzerindeki o kasırganın neticesinde 128 kişi hayatını kaybetti. Dolayısıyla dünyada ve Türkiye'de iklim krizinin sonuçlarını maalesef yaşıyoruz. Bunları durdurmak hem bireylerin yapacağı önlemler, alacağı önlemlerle ilgili hem de her zaman söylediğim gibi karar alıcılar ve kural koyucuların yapacağı, ortaya koyacakları önlemlerle ilgili. Ama biz bireyler olarak elimizden geleni yaptığımız takdirde görevi artık onlara bırakabiliriz. Her zaman söylediğim gibi çocuklarımıza yaşanabilir bir dünya bırakmak için. Çünkü biz onlara bağ bahçe, tarla, arazi bırakmak zorunda değiliz ama yaşanabilir bir dünya bırakmak zorundayız. Bugünlük de bu kadar. Haftaya görüşmek üzere.
Yasemin Mıstıkoğlu'yla iklim haberleri. Yasemin Mıstıkoğlu'yla iklim haberleri.